Anneciğim ben bir çay yapayım da beraber içelim, sohbet ederiz.
Zahmet olmasın güzel kızım.
Yok anneciğim, ne demek.
Tamam prensesim.
Anneciğim getirdim çaylarımızı.
Teşekkür ederim prensesim, ellerine sağlık.
Şeker de attım, karıştırdım.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettin güzel kızım?
Olsun anneciğim, ne demek.
Yavrum yarın ben geleyim seni alayım, baş başa alışverişe gidelim. Gelinliğini diktirelim. En sevdiğin nasılsa öyle bir gelinlik diktirelim.
Sağ ol anneciğim, ne kadar anlayışlısın.
Tabii ki yavrum, ne demek? Şu kolumdaki bileziklerden sana 6 tane daha alacağım. 8 tane olsun. Bir de sana Trabzon hasırı alacağım.
Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkürler.
Şıkır şıkır tak gez bir tane. Sana her şey yakışır.
Teşekkürler anneciğim, çok sağ olasın.
Güzel kızım benim, çok güzelsin.
<laughs> Canım annem. Çayımızı içince ben de kalkayım eve geçeyim.
Sen... Tamam bir tanem, sen benim biricik kızımsın. Kızım yok, sen benim her şeyimsin.
Sağ ol annem.
Evlenince de böyle olacağız. Güzel yavrum benim.
İnşallah anneciğim.
Yavaş kızım yavaş, kafamıza vursaydın. Niye sinirli misin bugün?
Yok anne, sinirli değilim ya. Biraz yorgunum sadece.
Ne yaptın? Kahven de hiç güzel olmamış. Çok tatsız olmuş.
O zaman anne kendin yap en iyisi, mutfağa git de sen yap da sen kahveni içelim.
Hayırdır kızım, niye sitem ediyorsun sen benim ağzıma, niye oturuyorsun bugün? Hayırdır, ne oldu yine sana?
Yani beğenmediysen kendin yap anne.
Yaparım kızım, al kahven de içmiyorum ya.
Allah Allah. Bir de anne mutfakta benim malzemeleri koyduğum yerler belli. Mutfağıma da karışmazsan çok iyi olur.
Karışmıyorum zaten, ne karışıyorum?
Bulaşık makinesini boşaltmışsın, yanlış yerlere koymuşsun lütfen.
Ne olmuş ki, koymuşsun koymuşum yani, sen de düzelt.
Benim bir düzenim var anne.
Ben gideyim o zaman bu evden.
Valla sen bilirsin.
Tamam oğlum gelsin de beni götürsün. Anlaşıldı yavrum, anlaşıldı. Anlaşıldı çocuğum.